Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün House Flipper'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bir önceki bölümde ofisimiz bu hale geldi. Su Seble'ları falan aldık. Sebel diyorum ben buna. Adını öyle biliyorum. Bir yerde öyle duymuştum. Seble'dı bunun adı. Şöyle kasa koyduk. Ortada olduğuna bakmayın, zaten şifresi var. Yani ha bulmuşlar şifresi olmuş, ha ortada şifresi olmuş. Bence fark etmiyor. Zaten burada pek bir yere saklayamazdık. Arkadaşlar şimdi oyunun sesi çok fazla. Şöyle ofisimiz bence bitti gibi ya. Biraz daha ofise harcama yaparsak ev biriktirecek para kalmaz. Yani şu dolabı da doldurup ofisi bitirmeyi düşünüyorum. Sonra artık ev için para toplayacağız. Bizim hostesimizin telefonu falan var mı? Var. Bizim var mı? Var. Çay kahve tamam. Sular tamam. Çiçek miçek süs. Kalem defter kağıt. Kasa çekmece. Tamam yani. Bir tık bu duvar boş kaldı. Buna ne yapsak acaba? Bir mağazaya bakalım ne var. Şimdi şöyle bakalım neler var yani, ona göre alalım. Bunlar ne lan böyle? Buzdolabı falan var. Acaba buraya bir tane öyle şey alsak mı, televizyon? Sadece para var yani, böyle açık bir de kilit de yok. Yazıcı var. Yazıcı var oğlum. Oğlum ben diyeyim mi? Ofise en gerekli şey. Okul zili var lan. Ciddi ciddi okul zili mi var? Rengi değişiyormuş bunun. Rengi değişen şeyler üstünde böyle renk gösteriyor. Bak mesela tuvalet kağıdı değişebiliyor. Yazıcıyı ofise alabiliriz paramız olsa. Ofise bir daha dönebiliyoruz ev alınca. Paramız olunca ofise yazıcı alacağız. Bunu unutursam ben yoruma yazıp bana hatırlatın. Aa, böyle olmuyor. Duvara aslanından alacağız. Bunu. Tam şöyle. Benim odaya mı assak? Nereye asalım? Şöyle çapraz asabilir miyiz? Böyle olmuyor abi. Biz evde çapraz asıyoruz. Demek öyle olmuyor. Benim odada olursa dikkatim dağılır, olmaz. Hostesin odasına koyacağım ki hostes dediğim benim yardımcım, sağ kolum olan. Hostes diyorum ama onun dikkati dağılırsa işini iyi yapamaz. İşini iyi yapamazsa ben onu azarlarım. Ben onu azarlarsam maaşı düşer ve onun maaşı düştüğü için ben ona daha az maaş veririm ve ben kâr ederim. O yüzden tam da buraya koyuyoruz. <laughs> Ne kadar güzel. Yok lan, oyundan çıkmayacağım. Koltuktan çıkacağım. Açalım şöyle, izlesin. Aa, açıldı. Aa, oyunun logosu. Oyunun logosu. Açıldı bildiğin. Bu ne lan, başlat yazıyor. Buna bulaşmayacağım. Ben buna video dışı bakarım. Eğlenceli bir şeyle size de gösteririm.
O zaman bir iş yapalım biz. Çünkü ev için para toplayacağız. Şu saatten itibaren ev için para toplayacağız. Boşluğu da doldurduğumuza göre bu arada şu an bir işimiz vardı. Şimdi iş için bizim 5 FF giderimiz olması lazım. Bir kilit açacağız ama bizim 2 FF'miz var. O yüzden işi yarım bırakmak zorunda kaldık. İş de 13.000 veriyor şu kadının işi. 13.000 veriyor bak oğlum, çok güzel işti lan. Video dışı yaparken işte para bitti. Şu adam hep aynı işi yaptırıyor. Hep aynı şeyi yapıyor. Hep aynı şey. Hep de 6 dolar. Çok aynı şey. Ama oğlum ben bir girdim, bu bana 40 tane o jetondan verdi. Her seferinde veriyor olmasın. Deneyelim, sizinle beraber görelim. Hep aynı işi yapıyoruz. İş o kadar uzun değil ama o kadar kısa da değil. Oğlum var ya, böyle her seferinde jetonu veriyorsa valla ben duru duru buna girerim yani. Maaş o kadar az değil, 6000. Her seferinde böyle bir ev, şöyle iki oda. Hepsini yapıyorsunuz. Bazen duvarları, tavanları falan boyatıyor. Yeni seramik ördürüyor yerlere. Bazen de sadece çöp kaldır. Ne bileyim, fişi yenile. Yani hep aynı ev. Sadece görev değişik yani. 13 tane çöp atacağız mesela şimdi. Atıyoruz 10 tane. Şöyle. Bu çöp benim evimde olsa var ya. Şimdi belirlenen eşyaları satacağız. Bu sattığımız eşyalardan da karımız oluyor. Güzel bak. Mesela 50 TL'ye sattım bunu. Bu 238. Bunlardan da karımız oluyor. Bakın mesela bu bozuk. Bunu değiştireceğiz biz birazdan. Nasıl kablo bağlandığını da görürsünüz. Bu evet, burada Endüstri Meslek Lisesi elektrik bölümü dersi veriyoruz. Şöyle Endüstri Meslek Lisesi dersi de veriyoruz burada. Yani kablo nasıl bağlanır, nasıl sökülür, takılır. O tür fantastik işleri de burada yapıyoruz. Şunları da satalım. İş çok uzun sürmez herhalde. Evet, ben biraz hızlı olayım, seriye bağla. Arkadaşlar videonun böyle kısa bir bölümünü hızlandırmayı bilmiyorum. CapCut diye bir uygulama varmış arkadaşlar. Onu indireceğim, deneyeceğim. Yapabilirsem size daha iyi video sunmaya çalışacağım. Yani böyle ne bileyim işte iş yerlerini hızlandırırım veya da başka türlü bir şeyler yaparız. Yani benim gerçekte oynadığım yarım saati 40 dakikayı size videoda 10 dakikaya çevirebilirim. Çünkü böyle gerçekteki 10 dakikayla ve da gerçek dakikayla video dakikası aynı şu an. Benim hiçbir hızlandırma yapmayı bilmiyorum. Sizin de bildiğiniz uygulamalar varsa lütfen yorumlara yazın. Yorum kasmıyorum cidden, bunu kaç videodur söylüyorum. Şimdi arkadaşlar 32 aboneyiz. 40 video var. Bağırmayın.
40 video var. Ancak videolar bakıyorum bazısı 10 beğeni. Bilmem bilmem ne kadar görüntülenme bayağı çok. Bazısı 2 görüntülenme, hiç beğeni yok. Bazısı görüntülenme sayısında beğeni sayısı var eşit. Bazısı 900-700 görüntülenme ama hiç beğeni yok. Yani bundan sonra şey yapacağım. Yeni bölümün gelmesi için 5 beğeni bak. Öteki YouTuber'lar 50.000 beğeni ister. 500.000 beğeni hele Enes Batur isterler. Ben 5 beğeni istiyorum. 5 beğeni. Ve seviyorsunuz yani. Hadi sevmeseniz beni tamam diyeceğim. Seviyorsunuz yani, izleyenler var. Helal eline emeğine sağlık diyenler var. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Yani lütfen istiyorsanız bir like atın ya. Çok zor bir şey değil. Siz bir şeyi kaybetmeyeceksiniz ama ben bir şey kazanacağım. Para demiyorum ya, sevildiğimi hissedeceğim. 1000 abone olmadan para kazanılmıyor. Bak şu an abone olmanızı da tavsiye etmiyorum. Bir tane Minecraft videomu tam tamına 1000 kişi izlemiş. 1000 görüntüleme. İzleyen herkes abone olsaydı şu an 1000 abone. Ben size abone olmanızı talep etmiyorum. Şu anlık beğeniyle gidelim. Bak 3 tane verdi. Şu an o yarım bıraktığımız işe geri gidebiliriz. 3 tane verdi. Tamam. Oğlum geçen girdiğimde ben video dışı yapıyordum. Size video içinde para kasabilmek için bütün videoyu para içinde kasarsak olmaz. Kasabilmek için video dışında yapıyordum işte. Aa bakın mesela boyattı. Şimdi yere seramik de döşettirecek. Tavanı da boyattıracak. O zaman uzun. O zaman hızlı olacağız. Sol turuncu. Evet biliyorum. Çoklu satın al. Bir tane al. iki tane al. Tamam. Şöyle. Sür sür. Sür. Buraya da sür. Buraya da sür. Arkadaşlar bir de bildiğiniz gibi bugün okulun ilk günü. Yok. Ben videoyu okulun ilk gününün akşamı çekiyorum. Ancak siz izlediğinizde salı günü olacak. İkinci gün olacak. İlk günü çekiyorum ben size ikinci gün yayınlıyorum. Yani işte ikinci günü bir aksaklık olur çekemem diye. Önceden stok yapıyorum. Şimdi arkadaşlar okul başladığı için videolar şey olacak. Saat 5.30 ile 6.30 6 arası gelecek. Bugün de öyle yaptım. Hatta bir duyuru videosu yaptım. Görmeyenler için söylüyorum bunu. Saat 5.30 ile 6 arası gelecek. Öğleden sonra 5.30-6 arası. Çünkü onun dışında ben okuldayım. Video stoğu yapıyorum. Videoyu çekiyorum ama işte bizim ev Wi-Fi'ye bağlı. Ben Wi-Fi ile yüklüyorum videoları. Kendi internetim yok. Olsa bile okulda yani onu yapamam. O yüzden arkadaşlar 5.30-6 arası gelecek. Ve benim tanıdığım her YouTuber akşam saatlerinde atıyor. Hatta böyle atmak için abonelerine de sormuyor. Şimdi şey olmasın. Yani böyle her yapacağı saate duyuru vermiyor. Onlar atıyor, siz izlerseniz izlemezsiniz. Adamların bütün aboneleri umurlarında bir adamların zibilyon tane abonesi var. Hangi birini duyursunlar?
Bağırmayın. Ailem bağırıyor ya dedim ya arkadaşlar, çok kötü şartlarda. Şaka yaptım, ağlamadım. Çok kötü şartlardayız. Aile ortamında burada size video çekiyoruz. Şimdi nasıl, neden aile ortamında? Birincisi ben liseliyim ama ayrı şehirde okumuyorum. Dünden itibaren liseli oldum. Size göre dün, bana göre bugün liseli oldum artık. Liseliyim ama ayrı şehirde değilim. Lisem bu şehirde. O yüzden ayrı eve çıkmadım. Ayrı eve çıkmadığım için ailemin yanındayım. Ailemin yanında olduğu için onların seslerinin gelmesi çok doğal bir şey. Çünkü onlar da konuşuyor. Onların da böyle konuşma gibi bir özellikleri var. Onlar da ağızlarını kullanıyor. O yüzden video içinde sesi geliyor. Tabii onları rahatsız edemem. Konuşmayın, ben video çekiyorum diye sadece 10 dakikalığına konuşmayın diyemem. Çünkü onlar benim büyük. Evet, ben ailede en küçük değilim ama büyük de değilim. Yani ben şöyle söyleyeyim, tanıtayım. Bir tane çok küçük kardeşim var, o en küçüğümüz. Bu sene yeni bire başladı. O kız. İki tane kız kardeşim var, ikisi de benden küçük. Bir tane daha kız kardeşim var, o da 6'ya başladı. Ben 9'a başladım. Abim var, 11'e başladı. Ona AYT ve TYT'de başarılar dileyin. Hele şu an ona gidecek abimiz, ablamız bizi çok iyi anlar. Allah size AYT, TYT'de kolaylık versin. Şimdi bana bakmayın, ben daha 9. sınıftan beri video çekiyorum da ben bunun dışı hiç oynamıyorum. Size video dışı oynuyorum dediğim dündü, pazar günüydü, okul başlamadı. Ben video dışı oynamayacağım artık arkadaşlar. Çünkü okul başladı. Kendi derslerime vermem gerekiyor. Ben İmam Hatip'i tercih ettim arkadaşlar. Ben 8 senedir Kur'an bildiğim için benim için çok sıkıntı olmayacak. Öyle tahmin ediyorum. Yani İmam Hatip'e gidenler zaten elbet Kur'an biliyordur da. Ben bayağı bir rütbeli 5 yaşından beri biliyorum. 8-9 sene oluyor. Hatim etmişliğim de var yani, böyle okuyup böyle bırakmadım yani, öğrenip bırakmadım. 8-9 tane hatmim var. Hatim nedir bilmiyor diye, hatim ne olduğunu bilmiyorsanız Kur'an'ı baştan sona bitirmek oluyor. Neyse şimdi dine geçmeyelim, burada video çekiyoruz. Ben en son size işte bir şey anlatıyorum dedim ya arkadaşlar. Ben video dışı 55 tane şu F yazan jetondan toplamıştım, 55 tane. Şu şeylerin seviye arttırması geldi. T2'ye kadar düştü. Keşke yapmasaydım oğlum ya. Of. Ama bakın hıza bakın. Bir sonraki işleri daha daha hızlı yapmamızı sağlıyor. İyileştirmeler.
Arkadaşlar galiba bu iş bu video yetişmeyecek. Çünkü 3 oda daha var. Bu iş bu video yetişmez. Ben şu seramiği de döşeyim. Geri kalanını video dışı yaparım artık. Yani bu videoluk bu kadar diyeceğiz birazdan. <laughs> Birazdan, şimdi değil. Şöyle bir tane de fişi bağlamayı göstereyim. Ne diyor, belirtilen parçaları işte bak. Bunu bağlamayı öğreteceğim size. Ben rengini mavi yapacağım. Bakın şu kabloyu alıyorsunuz, üste bağlıyorsunuz. Bağladın. Dikkat et elektrik çarpmasın, ıslak elle yapma. Şöyle dokununca doluyor, isterseniz sürüklüyorsunuz. Sonra vidaya dokunuyorsunuz, vidayı sıkıyor. Şu iki vidaya da dokunuyorsunuz. Kapağı sürükleyerek üstüne koyuyorsunuz veyahut da tıklayabilirsiniz. Bu böyle. Şu ikili fiş. Şunu da göstereyim. Bunu da mavi yapayım. Ötekiler gibi jeton verse iyi. Ben hep bu işi yaparım da. Jetonun bir seferlik veriyor yoksa bilmiyorum. Bunu da böyle üçünü arda arda yerleştiriyorsunuz. Vidalarını sıkıyorsunuz. Gerçek gibi o vidalar onu tutmasını sağlıyor. Şunlar iletken kablolar. Sonra buradan bunu duvara sabitliyoruz. Bitiyor. Evet arkadaşlar, ötekilerini ben video dışında yaparım. Bunu kapak fotoğrafı yapmayacağım tabi. Yeni ev için para biriktireceğiz. Onun için iş yapıyoruz. Siz de oyunu sevdiyseniz adı House Flipper indirebilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yeni bölüm için 5 like atmayı unutmayın. Bay bay.